İlk ne diyeceğim sen söyle. Dur.
Açıldı açıldı şu anda.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. İki kişi hiç oyuna giriyorsa o zaman. Nasılsınız? Arkadaşlar pardon. Pardon. Oyuna bir şey eklemeyi unutmuşuz. Arkadaşlar en son yakalanmıştım ben. Onu yapamadık tam. İyi misiniz? İzleyin. Videoyu seviyorsunuz umarım. Beni seviyor musunuz? Yorumlarda göreceğiz. Arkadaşlar. Ben yenildim ve bu kahverengi kazandı. Ben 4 puan oydum. O 6 puan oydu. Şu 1 puan. Şu da 500 bakın arkadaşlar. Ben arkadaşlar ne kadar iyi oynuyorum ama vuramadık en son. Gelsin bir vurayım var ya onu. Patla şişe, kova şişe, atı şişe, patla şişe. Dur. Arkadaşlar ben anca bir tane vurduk. Arkadaşlar vuramadık ya. Çok az bir zamanımız kaydı arkadaşlar. 16. Arkadaşlar yapamıyoruz. Arkadaşlar yeteceğim çıktım. Arkadaşlar ne kadar iyi yapamadım şimdi yapacağım da ama şimdi ne kadar iyi yaptığımı görün. Yanlış yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar hemen şu yapacağım anlatayım. Oyun zannettik sonunda var ya arkadaşlar. Şu ikisi kazandı, biz kazanamadık arkadaşlar ya. Saya 3 puan, şu 9, şu 3, şu 4. Arkadaşlar sürekli reklam çıkıyor. Yorumlara belirtin yanmamız lazım. Ne kadar iyi oynadığımı görüyor musunuz arkadaşlar? Kaçırdık topu. Kaçırmadık. Kaçırdık kayıttı. Gol yediydik.
Arkadaşlar gol yemedik. Aa, patladık arkadaşlar. Öbürü de patladı. Arkadaşlar bu kazandı. Biz kaybettik. Şu 5 puan. Şu 22 puan. Şu 9 puan. Beni geçti ya bunlar. Ben onlara şimdi göstereyim. <clears throat> 5. Duyunca buyduk. Ay işte arkadaşlar. Arkadaşlar. Bulamadık arkadaşlar. Bir dahakine yap. Arkadaşlar gördünüz mü hiç? Arkadaşlar yapamadık. Arkadaşlar yan olduk. Hepsini değiştik. Kim kazandığını şimdi göreceğiz. Efe mi kazandı, onlar mı kazandı? Göreceğiz, süreceğim anlat. Bu yakamandaydan bu aya bıktık arkadaşlar. Ya toyası bir de. 7 puanım arkadaşlar. Geçemedim ama ya. 9 9 9. 2 kişi 9 arkadaşlar. Ya bana bıraksana ya. Kuzeninim. Nerede bak. Attı. Arkadaşlar ve kahverengi kazandı bu turu da. Öbür turu kim kazanacak göreceğiz. 8 puanız biz arkadaşlar. Şunları geçemedik daha ama. Arkadaşlar isteyin bunda ne kadar iyi olduğumu. Öldük <laughs> arkadaşlar. Benim yapacağım şey arkadaşlar. Baştan başlayacak arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar tekrar baştan. Yiyin ya. Ver. Kuzenine de yapılmaz. Senden küçük kuzeninim. Ben kazandım. Arkadaşlar ben kazandım. 11'im. O 7. Kuzenim oynamadı ama ben kazandım. Kuzenim oynamasa bile.
Safva. Ya beni çekme oğlum. Geberteyim var ya seni. E benim namı gibi ölecek. Hı. Ölmüyorum bir. Ah, ya. Oyduk kuzenim yüzünden arkadaşlar. Kuzenim bir susmuyor. <laughs> Ne vuruyorsun ya? Arkadaşlar haydi bakayım. Kim kime vuracak haydi bakayım. Kim kime vuracak? Haydi bakayım. Kim kime vuracak? Haydi bakayım. Kim kime vuracak? Haydi bakayım. Şu şey ben ay. Arkadaşlar herkes ölmüyor ama biz size kaçıyoruz. Çünkü biz proyuz oyunda. Arkadaşlar biz öldük mü de? Hemen canımızı doğru. Bomba bomba. Hı. Sonunda. Söyleyecek. Arkadaşlar geberdik. Gördüğünüz kadarıyla. Gebermedik en azından. Bomba bulmamıza yaradı şurada. Arkadaşlar. Ana. Arkadaşlar gördünüz. Hile yapıyorum. Kuzenim üstünden düşecektik. Düştük ve kuzenim yüzünden. Beni oraya da.
Bir kere ben oynayayım, sen oynayayım.
Oynuyorum ya. İyi ya.
Oynayamıyor, çok kötü.
YouTuber ya şimdi abi çok kötü oynuyorsun diyecekler.
<laughs> Ne diyecekler?
Senin yüzünden. Abi çok kötü oynuyorsun diyecekler senin yüzünden.
Abi çok kötü oynuyor mu diyecekler?
Evet ya. Sonra da senin yüzünden bana bir daha kimse beni oynamayacak. Bu piyasası gelmeyecek ya. Bomba şişe, patla şişe, atta şişe, kova şişe. Kuzenim yüzünden düştük yine arkadaşlar.
Ben ne yaptım lan?
Arkadaşlar isteyin. Kapata şişe, kova şişe. Arkadaşlar çok tehlikeli. Kuzenimi şu bomba yayından tuttuk. Kuzenim yapıyor. İnanmıyorsanız. Arkadaşlar duyun bir. Kuzenim de her zaman oynuyor. Ya oynamasana iyi. Ben bu oyunun prosuyum. Sonuçta. 9 oy ayakta arkadaş. Ha. Tamam. İyi ki bunu bak. Bunda son bir yayı gömeceğiz. Bir sıcak. Ya oynamayı biliyor. Hı.
Ya kaç. Adamın ne yaptığına imkanı yok. Yiyen yanmasana o yanıyor beni. Yanma sapık. Yanma ya. Yanma yiyen. Zaten yeneceğim ya. Yapma bir. Bak ben eğlenmedim arkadaşlar. Şu kuzenim de. Arkadaşlar görüyor musunuz? 3 puanım ben. Onlarsa benden çok az. Ha. Adam saya bize varsaydı ya. Ya bomba bıraktı ya. Ya bomba bırakmayın sapıklar. Kendim için attım sizin yüzünüzden. Sapıklar ya. Bomba bırak bakalım. Bana kaymadı top. Anda şunu ben aldık da. Şunun yerine bomba.
<laughs>
Ha. Şunun bir daha.
Öbürlerini
Bir daha arkadaşlar. Çok mantıklı yaptım ya.
bombayı Allah onu.
Ali Eren sen bugün babanla mı kalacaksın eve mi gideceksin?
Eve giderim herhalde yenge. Ne oldu?
Sordum bir tane. Yani babana arayayım da ona göre izin alayım diyecektim babanla kalacaksan. Kal bugün. Sabah git amcanla. Geç mi olur?
Yok yenge, geç olacağından değil de. Yarın biz go kart'a gidecektik.
Ondan dedim işte yani. Hani eve gideceksen git. Yani gitmeyeceksen babanla kalacaksan kal bugün. Hani babam falan hiç almaya gelmesin.
Allah bilmiyorum yenge. Yarın geleyim mi?
Tamam sen bilirsin işte söylüyorum tamam mı bir tane?
Tamam yarın geleyim olur mu? Bugün gideyim de yarın gideyim. Bugün zaten babama gitmeyelim, eve giderim ben.
Tamam. Babam mı bırakacak seni?
Hiç bilmiyorum ki, bir arayıp sorayım.
Babana sor. Yani şey yaparsa babam bıraksın. Yani benim arabam yok. Ben seni bırakırım dedim de ondan. Tamam mı?
Tamam.
Eve gideceğin zaman yani hani kim bırakacaksa Enes, babam.
Baba neredesin? Şey diyeceğim, beni eve kim götürecek? Evet. Tamam, ama çok geç kalma olur mu? Kaç gibi gelirsin? Devam ediyor mu videoya?
Devam ediyorum arkadaşlar ya.
Konuşsana.
<laughs> Duydunuz ben yasusuyum oyunda. Geçeceğim çıktı anda. Arkadaşlar geçeceğim oyuna çevirdik. Bakın arkadaşlar ne yapıyor.
Arkadaşlar şunlar kazandı ya. Çünkü bunlar bitip geçmiş. İmkanı yok nasıl değiştik şeysi. Yuh yani. Biz altıyız. Şu 7. Hadi bakayım arkadaşlar. Ben onlardan önce başladım ya arkadaşlar. Ha.
Çok iyi.
Çok iyi oynuyorum değil mi arkadaşlar?
Şuraya git, şuraya git.
Dur gidiyorum. Gittim. Gittim ediyorum.
Geç kaldık.
Biz kazandık ama. Ha.
Çak.
Manyak kay biz kazandık. Onlar sayesinde. Uyan. Yani hiçbir yok. Saçma. Yani adam beni öldürdü. Yok kaya taktı. Kaç. Arkadaşlar canım çok az. Yanlık çıkarsa öldük arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl yapacağım ya? Bir köpek bir de insan. Hı. Düştü. Boşuya zıplayamadı da. Nın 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 nın. S, Y, C, K, V, B, H, B, İşte. Arkadaşlar ya ne iyi oynuyoruz var ya. 20 saat falan geçmişti. Yaparım videoyu. Videoyu bitirsem mi diye düşünüyorum ama bitirmeyeceğim. Arkadaşlar öldük. Oh no. Arkadaşlar Hüseyin. Nerede çıktıysa onu almayız. Ve arkaya değmemeyiz. Öğrenmiş olduk. Baş. Ben değmedim. Arkadaşlar bu oyunda hile var. Hile var.
Yan! Değmedim bir hay ben seni oyun. Sen hep baştan başlıyorsun ya. Arkadaşlar değmiyorum değil mi? Yorumlarda yazın.
Merhaba, ben eğitici köpekçik.
Yahu.
Merhaba, nasılsın? İyiyim, teşekkürler ya sen? Merhaba demek için aradım. Peki. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, A, B, C, Ç, D, E, F.
Q, R, yumuşak D, H, U. Biz dördüncüyüz.
G, yumuşak G, H, I, I.
Oh. Kimin öldürsü oymuş? Kimin oymuş? Bizim oyun. Bunların da ismi ne?
J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T.
Çek. Arkadaşlar bari demeyeceğim.
U, V, Y, Z.
Ama sizden bir isteğim var.
İşte bizim alfabemiz.
Ben oyu bir arkadaş mısınız?
A, B, C, Ç, D, E, F.
YouTube piyaketim gelsin diye söylüyorum.
Kapalı.
Yaparsınız umarım.
A, B, C, Ç, D, E, F.
Yapın. Çok severiz. Artık 1 milyon olayım. 1 milyon takipçim olsun. Siz sayenizde 1 milyon takipçim olabilir.
Oyun.